Türkiye'de orta gelir grubunun inanılmaz şekilde çöküşü yani bu. Ücretli çalışan kesim sürekli aşağı doğru çekiliyor. Yani alt gelir grubuna sıkıştılar. E bu işte AK Parti'nin hani seçime gitmeyen bir kitlesi var ya, işte oy kullanmaya gitmeyen falan.
Hı.
Yani onların çok büyük bir kısmının ben adım gibi eminim ücretli çalışanlar olduğuna. Emekli artı ücretli çalışan veya küçük esnaf diyeyim. Bir ülkeyi sırtlayan, o ülkedeki dinamizmi, inovasyonu, şunu bunu sağlayan bu orta gelir grubu ya. E sen bu insanları aşağı doğru ittikçe artık o ülkede işte hep duyuyoruz ya, kendi maaşından daha azına işte Hollanda'ya gitti arkadaş, bilmem ne oldu falan muhabbetleri. E çünkü gider insanlar. Yani çünkü bu geri gidişin nerede sonlanacağını bilemiyor. Hani bilse ki ya belki tamam refah seviyem düştü ama burada kalacak. Ya belki oradaki daha düşük maaş seviyesine tamah etmez. Hani ya orada evet çocuğumu devlet okuluna da gönderebilirim. Daha iyi bir refahım olur falan diye düşünür ama memleketimde kalayım der. Ama buradaki geriye gidişin nerede sonlanacağını bilemiyor.